Merhaba kardeşler, Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti adına ve Radyo TV Kardeş adına sizlere Fransa'dan haberler vermek istiyorum. Fransa'da 10 günden beri büyük bir benzin kıtlığı var. Şu anki durumda saat Fransa'da 12.30 civarlarında geceleyin. 7/24 millet benzin arkasından koşuyor. Bir türlü benzin bulamıyor. Ne mazot ne normal benzin. İsterseniz bir bakalım. Bu gene fazla kalabalık değil. Otobanlarda bütün bir yol komple bloke olmuş. 2-3 kilometre üzerine millet bekliyor benzin alabilmek için. Gösterelim size burada Fransa'daki benzin kıtlığını. Şuradan. Burada gördüğünüz gibi millet bekliyor. Arabalar full. Neden bu sorun var diyorsanız grev oldu. Bütün büyük rafineleri sendikalar bloke ettiler. Neden maaşları yükseltmediler diye. Millette de bir korku var. Rusya, Ukrayna harbinden sonra gaz sorunundan dolayı. Devlet bakanları da güzel konuşmuyorlar daha doğrusu. Neymiş? Sadece %15 benzin depoları kapalıymış. Gördüğünüz gibi geceleri saat 12'de, 12.30 oldu. Böyle komple her taraf full. Ki dediğim gibi de burası da bir az çok gizli bir benzin deposu olmasına rağmen bu kadar kalabalık var. Bütün benzin depoları ya kapalı ya da bu durumda. Milletler geceleyin kalkıyorlar benzin almak için. Evet, Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti ve Radyo TV Kardeş adına sizlere küçük bir röportaj yapmak istedim. Fransa muhabiri Bahri Cesur. Biraz daha devam edelim. Görüyorsunuz kuyruk bitmiyor. Acaba bunlar benzin alabilecekler mi, alamayacaklar mı? Almak umuduyla burada bekliyorlar. Sakin sakin, kimse de sinirlenmiyor, kızmıyor. Alıştılar sanki. Evet. Evet kardeşler, gördüğünüz gibi arkamız full. Bunların hepsi benzin bekliyorlar. Mazot. Şansları var. Burada benzin de var, mazot da var. Ama ne zamana kadar? Hepinize Fransa'dan sevgiler, saygılar. Uluslararası Gazeteciler Cemiyeti ve Radyo TV Kardeş adına Bahri Cesur, Fransa temsilcisi, saygılar sunuyorum. Başka röportajlarla karşınızdayız.